Kars'tan başlayıp Erzurum'un Palandöken dağlarından Anadolu'ya doğru esen rüzgar Erciyes'le kucaklaşır. Dizimizi Kars'tan başlatıp Erzurum'dan Anadolu'ya geçerken biz de Erciyes'in eteğindeki Develi'de konaklıyoruz. Çünkü Erciyes geçilemeyecek kadar yüce. Hele Seyrani. Erciyes, Anadolu'nun doruklarından biri. Bir başka doruk da halk ozanlarımızdan, Seyrani. Ona Everekli Seyrani de derler. Everek, Develi'nin eski adı. İkisinin koyun koyuna aldıkları soluk duyulur buralarda.
Arkadaşım Aslı arkasını dönse, kutu kutu pense elma.
Çocuklar, e, siz Seyrani'nin şiirlerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Peki hanginiz okursunuz bana bir şiir?
Ben.
Sen. Peki hadi oku bakalım.
Seyraniye şöyle böyle, ne suçu var ise söyle, şanına düşeni eyle, ayna etme yüze beni.
Aferin, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Merhaba amca, merhaba.
Merhaba efendim, merhaba.
Siz Seyrani'yi tanır mısınız, bilir misiniz?
Tanımak, tanımak efendim.
Tanımıyorsunuz.
Evet.
Peki onun şiirlerini falan da bilmiyor musunuz?
Bilirim.
Biliyorsunuz.
Bilirim efendim.
Bize bir şiirini okuyabilir misiniz?
Okurum efendim. Seyrani'nin gözü hamle yaşımış, aşk sevdası bağrımızda başımış. Benim bağrım toprakta taşımış, meğer taşa tohum ekilmemiş.
Sağ ol amca, ağzına sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Güle güle efendim.
Sağ ol.
Güle güle.
Adını taşıdığı sokakta Seyrani'nin evi. Araştırmacılarımızın bir kısmına göre bin sekiz yüz, bir kısmına göre bin sekiz yüz yedide doğmuş, iki sene medrese tahsil etmiş ve bin sekiz yüz altmış altıda burada ölmüş. Şimdi bu evde kim oturuyor?
Bu evde ben oturuyorum, Seyrani Baba'nın torunu olurum.
Peki teyzeciğim, sen bize Seyrani hakkında biraz bilgi verir misin? Mesela Seyrani nasıl aşık olmuş? Bunu bize anlatır mısın?
Ben pek onları bilmiyorum, Hayrettin Efendi'den sorun. O da bir Seyrani Baba'nın torunu olur.
Bir sabah namazı İmam Cafer Efendi'nin kapısına bir kişi gelip sizi camide cemaat bekliyor diyor. Ve İmam Cafer Efendi oğlu Seyrani gönderiyor. Oğlu Seyrani camiye vardığı zaman iri gövdeli, yeşil sarıklı insanlarla karşılıyor ve bunları görünce düşüp bayılıyor. Ve oradan alıp götürüyorlar. Bir hafta sonra tekrar İmam Cafer Efendi'nin kapısına bir kişi geliyor, sizi cemaat bekliyor diyor. Tekrar İmam Cafer Efendi camiye vardığı zaman oğlu Seyrani'yi baygın vaziyette camide buluyor. Ve tutup evine getiriyor. Evinde ayıktığı zaman, oğlum neredeydin dediği zaman sazını eline alıyor. Babacığım ben Fas, Tunus, Tarablus Fas gezdim ve kırklar elinden dolu içtim diyor.
Develi'de her yerde Seyrani konuşulur, çalınır, söylenir.
Ey sevdiğim artık yeter, bana yosma bakışın var. Ateşlerden daha beter, aşıkları yakışın var. Ateşlerden daha beter, aşıkları yakışın var. Erdin güzellik çağına, bağladın zülfün bağına. Beni hüsnün ayağına, nalmık gibi çakışın var. Beni hüsnün ayağına, nalmık gibi çakışın var.
Güzellerin pek gencisin, Seyraniye birincisin. Aşk ipine zevkincisin. Güzel denip takışın var. Aşk ipine zevkincisin. Güzel denip takışın.
Sen buralı mısın?
Evet, buralıyım.
Ee, sen Seyrani'yi tanıyor musun?
Tanırım.
Peki Seyrani'yi tanıdığına göre Seyrani'den şiir de biliyorsundur herhalde.
Bilirim.
Bize bir şiirini okuyabilir misin Seyrani'nin?
Bir sulu çeşmenin başına vardım. Destime bir damla suyu akmadı. Arzuhal pembesin eğirip sardım. Merhametle nazar edip bakmadı.
Ağzına sağlık bacı. Sağ olasın.
Evvela dilber olana husnü Yusuf cemal ister. Evvela dilber olana husnü Yusuf cemal ister. Baktıkça gönlün bulana kâmeti servidal ister. Baktıkça gönlün bulana kâmeti servidal ister. Akgerdanda üç çift bir tek olmalı benleri seyrek. Akgerdanda üç çift bir tek olmalı benleri seyrek. Keyfi ağısına teyrek verir dilberde hal ister. Keyfi ağısına teyrek verir dilberde hal ister. Hilal devri kaşlar çatma, peruşan kakülü atma.
Hilal devri kaşlar çatma, peruşan kakülü atma. Seyrani çok alıp satma, bu tarife mecal ister. Seyrani çok alıp satma, bu tarife mecal ister.
Ağzına sağlık aşık.
Siz de sağ olun.
Bütün aşıkların atışmaları olduğunu biliyoruz. Muhakkak Seyrani'nin de bir atışması vardır. Bunu bize anlatır mısın sen?
Evet, karşılaşması olmuştur Dadaloğlu'yla. Her sene Kozanoğlu Kozan Dağı'na yaylaya çıktığında Seyrani'yi buradan çağırır. Dadaloğlu'yla bir karşılaşır. Dadaloğlu cevabı söyler. Seyrani zatinden bir şey sorarım. Kul elinden geçer dermandan çıkar. Sizin gibi söz bileni ararım. Geçer endazeden kirmenden çıkar. Buna cevap versen şimdi Seyrani. Aldı Seyrani. Senede bir sefer gelir ekilir. Senede bir sefer gelir ekilir. Toplamazsan hemen yere dökülür. Eğrince türlü kumaş dokunur. Geçer endazeden kirmenden çıkar. Pamuk değil midir hey Dadaloğlu? Ne tekrar Dadaloğlu. Dört gözü var görmez, bir de kürkü var. Zapt olmaz bıraksan çifte örkü var. O elde olmazsa gayet korku var. Buna da cevap ver Aşık Seyrani. Ey! Boyunduruktur dört gözü olup görmeyen, ahmaktır üstündeki gönü bilmeyen. İki örktür kendisine bağlayan, yağmur olmazsa ekilenden korkulur, emriyle deryadan çıkar. Bu böyle değil mi hey Dadaloğlu? Kozanoğlu söyler, buna her aşık cevap veremez, buna Seyrani Baba.
Ağzına sağlık aşık. Everekli Seyrani'nin torunu Yusuf Seyrani bize dedesinden çaldığı söyledi.
Kazamızda bir de Sivaslı misafir aşık var. Aşık Veysel Sivas ellerinde sazım çalınır demiş. Acaba Seyrani'nin sesi de Sivas ellerinde duyulmuş mu? Onu beraberce Sivaslı aşık Ali İzzet'e soralım. O da bize Seyrani'den birkaç türkü çalsın söylesin.
Dost eline gidenlerin, dost eline gidenlerin, asak olsam ellerine, yarimi zikredenlerin, kurban olsam dillerine. Uyu, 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 uyu. Yarimi zikredenlerin, kurban olsam dillerine. Uy, uy, uy. Bir ustazan olsam çırak, yakın olur daim ırak. Yapsalar gemigim darak, dost zülfini tellerine uyu, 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 uyu. Yapsalar gemigim darak, dost zülfinin tellerine uyu, uyu. Seyrani kaldır parmağın, vakittir hakka durmağı. Deryaya akan ırmağın, katiren olsa sellerine uyu, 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 uyu. Deryaya akan ırmağın, katiren olsam sellerine uyu, uyu, uyu.
Var ol aşık, ağzına sağlık.
Eski libas gibi dost dost aşıkın gönlü söküldükten sonra dikilmez imiş. Güzeli seversen canan gerdanı bendi, her dilberin kahri çekilmez imiş. Bilbil daldan dala dala eliyor sekiş, onun için gülüne ediyor çekiş. Aşkın ünesiyle canan dikilen dikiş, kıyamete kadar sökülmez imiş. Seyrani'nin ahi ahi gözü yaşımış, aşk sevdası cümleyi derde başımış. Ben varımı toprak toprak sandım taşımış, meğer taşa tohum ekilmez imiş.
Bir sahar vaktinde geçip giderken ansızın yollarım düze dayandı, düze dayandı. Gaflet beşiğinde meyhuş yatarken eyvah ömrüm geçti, yüze dayandı, yüze dayandı. Sevgilim bizlere de bir selam gönder. Dünya senin ama vermen bir minder, vermen bir minder.
Ey çark meramınca da dön bizi dönder. Ömrüm yaz bahar kış güze dayandı, güze dayandı. Seyranidir buldu yaş kemalini, bir daha göreydim mehcemalını, mahcemalını. Hesap ettik yekünde dünya malını, neticesi bir top beze dayandı, beze dayandı.
Üzerinden güneş doğup aşıyor. Eriyip kar gibi bahtım üşüyor. Yahu ah Mevlam. Aşkın tenceresinde bir aşk pişiyor. Yanan ciğer midir yürek mi bilmem. Yahu ah Mevlam. Aşkın kazanında bir aşk pişiyor. Yanan ciğer midir yürek mi bilmem. Yahu ah Mevlam. Aşkımı sönmüyor eyvah gözleri. Ne gecesi belli ne gündüzleri. Yahu ah Mevlam.
Dinleyene Seyrani'nin sözleri gerek değil midir, gerek mi bilmem. Yahu ah Mevlam.
Everek şehrinde gördüm bir güzel. O da düşmüş bir kötünün eline. Ol haki payına yüzümü sürdüm, salınıp giderken kendi iline. Yüz yüze rast geldim günlerde bir gün. Cennetten etmişler dünyaya sürgün. Kötüye düşmüş de gönlü kırgın, hayran oldum tatlı güzel diline. Selamı verince eğlendi biraz. Atardı ağzına uğrunca çerez. Dudağının rengi sultani kiraz. Hiçbir gül benzemez kendi gülüne. Karşıma geçmiş de gözünü süzer. Sanki Seyrani'nin bağrını ezer. Saçının bir teli bin cana değer. Bin kız kurban olsun böyle geline.